Selam arkadaşlar, bugün Kuntay Berat'ı eleştireceğim. Kendisini severim ama bazı sevmediğim yönleri var ve insanları rahatsız eden yönleri var. Günde çok fazla selam veriyor. Normal biri bir iki kere verir. Bir de sürekli insanlara kanalıma yorum yazar mısın diyor. Bana da kaç kere dedi. Bir de sürekli abone ile beğeni istiyor. Bu prim denir, sürekli G T istiyor. Herkes emekleri ile yüz olurken bu bundan böyle yaparak kısa sürede yüz oldu. on üç ila on iki yaşındayım diyor ama yedi ila on yaş arası yaş gibi davranıyor. Çünkü yaşına göre algısı kötü ve olgunluğu az. Editlerini geliştirebilir, CapCut kullanıyorsa CapCut'u inceleyebilir ve internetten nasıl yapıldığını öğrenebilir. Bir de bazen yeşil ekran kullanıyor ve başkalarından video çaldığı da oluyor. Ya bir de bazen böyle tüm videolarına yorum yazılmasını istiyor. Sanki milletin işi gücü yok da sana yorum yazacak. İnsanlar ortada emek varsa abone olur. Sen bildiğin beğeni dilencileri var ya, sen de abone ile yorum dilenciliği yapıyorsun. Eskiden aylar önce açtığı kanalda da bunu yaptı ve şimdi hala abone ve yorum dilencisi. Eskiden bana yazmadıklarına yaz diyordu ya, ona çok sinir oluyordum, sanki işimiz, gücümüz yok yorum yapacağız. Artık adama sinir krizine geçirtmiş. Yani artık az önce bahsettiğim şeylerden yazmasından bıkmış. Ben de bir ara isyan çıkardım ama olmadı. Hala devam ediyor. Adama hak verdim. Az önce dediğim şeyin kanıtı. Adam sana yapma dediği halde niye hala yapıyorsun? Anladık, en abone ol diyen sensin. Ben ilk gördüğümde kız sanmıştım ama erkek olduğunu yeni öğrendim çünkü davranışları kız gibiydi. Ama gay olduğu anlamına gelmez. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım kendisi bunları yapmayı bırakır veya dikkat eder.